Merhaba, bu Nasıl Çocuk Böyle'ye hoş geldiniz. Bugün konumuz öfke. Öfke nöbetleri ebeveynliğinizi, kendinizi, hatta hayatı sorgulamanıza neden olabilir. Ancak bunlar çoğunlukla çocuğun normal bir parçası diyebilirim. Eğer şu an zor bir zamandan geçiyorsanız Anıl ne oluyor, nasıl bunlar normal dersin diye düşünüyor olabilirsiniz. Öfkenin neden gerçekleştiği ve bununla nasıl başa çıkılacağı üzerine biraz konuşayım istedim bu bölümde. Ben şöyle düşünüyorum. Öfke aslında baktığınız zaman tek bir nedene dayalı değil. Yani bir çıktı ve altında çok fazla neden yatabiliyor. Burada biraz böyle gözlemci olup iyi tespit etmek gerekiyor. Öfkeyi de bir renk paleti gibi düşünmek gerekiyor. Yani en açık tondan en koyu tona göre ya da böyle bir barometre gibi düşünmek gerekiyor. on birim, yirmi birim, seksen birim, yüz birim. Biz daha önceki bölümlerde olduğu gibi bu bölümde de çocuğun öfkeyle ilişkisini konuşacağız. Çünkü öfkeli çocuk değil, çocuğun öfkesi diye bir ayrım yapmamız gerekiyor. Ben klinikte böyle artık yoğun öfke patlamaları yaşayan çocuklarla çalışırken de öfkeyi çocuktan ayırmak için bazı sözcük kalıpları kullanıyorum. Öfkelendiğin zaman bilinci oluşturuyorum. Bunu önceki bölümlerde de benden sıkça duymuşsunuzdur. Öfke üzerine stratejileri sosyal medyada paylaştım. Buradaki önceki bölümlerde de paylaştım. Gene paylaşacağım. Gene öfkenin üzerine korkmadan gideceğim. Çünkü aslında ister bir üç yaştaki konuşamamaktan kaynaklı öfke olsun, ister dört altı yaştaki gelişim hatağından kaynaklı öfke olsun, ister o sırada blokları takamadığı için öfkelenmesi olsun, ister sizin bir konuda onu uyarmanıza öfkelenmesi olsun. Bu durumların hepsinin karşısında aslında ben bir yetişkinim ve senin öfkenle başa çıkabilirim'i çocuğun karşısında görmesi gerekiyor. Az önce de saydığım gibi, yani biraz ufak ufak oraya giriş yapmak istiyorum. Tek bir nedene dayalı olmaz öfke. Düşünsenize, biz de anahtarı içeride unutup kapıda kaldığımızda sinirleniyoruz. Trafikte bir araba önümüze kırdığında sinirleniyoruz. Alışverişe gidip alışveriş listesinden eksik alışveriş yapıp eve geldiğimiz için sinirleniyoruz. Ya da almak istediğimiz terfiyi aynı pozisyondaki bir arkadaşımıza, iş arkadaşımıza verdiklerinde sinirleniyoruz.
E çocuklar da benzer şekilde sinirleniyorlar. O legoları takmaya çalışırken yapamaması, e bizim de belki bir işi, bir projeyi bitiremememizdeki benzer öfke duygusu yaşamamıza çok benziyor. Yani çocuğun legoları geçirmeye çalışırken, takmaya çalışırken başaramaması bizim de bir konuda başarısız olmamız karşısında sinirlenmemize çok benziyor. Ya da kapıyı ben açacaktım, niye sen açtın diye sinirlenmesi, birisinin sözümüzü bölüp bizim adımıza konuşması sırasında sinirlenmemize çok benziyor. Benzer aslında bu durumlar. Ama biz hani otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık tecrübelerle öfkeyle başa çıkmakta zorlanıyoruz. Çocuk ne yapsın? Çünkü çok küçük. Aslında öfke, yani tüm duygularda aynı referans noktasından ilerliyorum. Boyuna büyük geliyor, ağır geliyor. Onu yönetebilecek becerileri, tecrübeleri yok. Bununla ilgili öfke yönetim kası gelişmiş değil. Ve düşünsenize iki yaşındasınız, dört yaşındasınız, altı yaşındasınız, sekiz yaşındasınız, on iki yaşındasınız. Yani hayatta bununla ilgili öfkeyle nasıl başa çıkacağınızla ilgili bir tecrübeniz olmadan içeride çok yoğun yaşadığınız bir duygu yaşıyorsunuz. Biliyorsunuz gelişim hata zamanlarında bu duygular daha da yoğun yaşanıyor. Şimdi biz bazen çocuğun öfkesini sonlandırmaya çalışırken şunu kaçırıyoruz. Altında bu öfkenin başka nedenler yatarken davranıştan, yani sadece çıktıdan, sonuçtan bu işi çözmeye çalışmamız daha büyük sorunlara yol açıyor. Yani her bölümde dediğim gibi her zaman sakin kalabilmek mümkün değil ama çocuğun öfkesi karşısında öfkelenmek oranın yangın yerine dönmesine neden oluyor. Hiç öfkelenmeyecek miyiz? Elbette bizim de öfkelendiğimiz zamanlar oluyor, olacak. Hepimiz ebeveynliğimizde öfkeleniyoruz elbette ama bu öfkenin yetişkinlerde bile kendi aramızda birisi bize öfkelendiğinde düşünsenize ne kadar kırıcı olduğu, ne kadar aşağılanmış hissettirdiği, ne kadar yetersiz hissettirdiği anlar var. Eğer bizim öfkemiz çocuğun boyuna ağır geliyorsa ve bunu fark ediyorsak da bu durum karşısında çok öfkelenmiştim, özür dilerim, kalbini kırdım diye de çocukla konuşmak gerekiyor. Bunu şimdilik ebeveynin öfkesini bir kenara alıyorum. Bugün derinlemesine çocuğun öfkesinin altında yatan nedenleri bir anlamaya çalışalım. Çünkü nedeni bilen zihin nasıl yanıtını daha kolay veriyor. Biz duygulardan pek konuşmayan bir topluluğuz. Duygulardan pek konuşmayınca da geriye öfkeyle yanıt vermek kalıyor. Yani nerede hayal kırıklığına uğradık, nerede üzüldük, nerede incindik, neye kırıldık, ne bizi yetersiz hissettirdi, ne çaresiz hissettirdi. Bunların hepsini konuşmaktansa tek bir duyguyla yanıt veriyoruz. Öfkeyle. Öfke her zaman açık değil biliyorsunuz. Bir de pasif öfke var. Yani küsmek de aslında öfkenin dışa vurumlarından birisi.
Şimdi bu duygu yelpazesi çok geniş ama neden biz bunları konuşmadığımızda sizce öfkeyle yanıt veriyoruz? Çünkü en ilkel duygu öfke. Yani hayatta kalmamızı sağlayan duygu öfke. Öfke aslında yaşamın devamlılığı için, değil mi? Savaşmamız gerektiğinde de, kuvvetle kendimizi savunmamız gerektiğinde de ilkel yanımızdan çıkan bir duygu. Kendimizi koruma mekanizması aynı zamanda. Ve güçlü bir ifade. Genellikle çocuklar da güçlü ifadeleri severler biliyorsunuz. Böyle özellikle altı yaşa kadar ben merkezli dönem devam ederken çocuk güç uygulamak, gücün kendinde olduğunu göstermek ister. Sebeplerinden birisi de bu. Okuldan çıktı. Bütün gün okulda kurallara uydu. Hiç aslında olmadığı bir çocuk. Bir rutini değişti. Bunu Instagram'da abonelere özel bölümünde daha yeni konuştuk. Bütün gün okulda kalmaktan kaynaklı çıkınca çocuğun, bir takipçimizin çocuğunun ne kadar öfkelendiğini konuştuk. Yani görüyoruz ki aslında rutini yeni değişmiş bu arkadaşın ve okuldan çıkınca bizim bu işte duygusal çöküş dediğimiz bir anda öfkeyle olmadığı kişi gibi bütün gün okulda davrandığı için bunun acısını dışarıdan çıkartabiliyor. Bazen başka bir çocuk okulda dışlandığı için çıktığında öfkeli oluyor. Bazen okulda öğretmeni uyardığı için çıktığında çocuk öfkeli olabiliyor. İncinen çocuklar incitirler. Bazen arkadaşlarını kıskandığı için, onunla oynamadıkları için çıktığında okuldan öfkeli olabiliyor. O kadar geniş bir yelpazemiz var ki ben burada oyun terapisiyle çalışırken, çocuğu analiz ederken o kadar böyle çocuk onları oyun terapisinin içinde sıkışmışlığını, öfkenin altında yatan nedenleri o kadar güzel oynayıp çıkartıyor ki çocuklar. Bence siz de dikkatle baktığınızda çocuğunuzda esas nedenin ne olduğunu yakalıyorsunuzdur. Mesela uykusu geldiğinde o huzursuzlukla öfkeli olabilir çocuk. Ya da biraz fazla şeker tükettiyse ya da açlık, hepimiz için çok zordur açlığı yönetmek biliyorsunuz. Açlığın o agresyonla doğrudan ilişkisi var. Ya da fark edersiniz parkta çocuklar onunla oynamadığında gelir, sinirlenir çocuk, başka bir yerden öfkesini çıkartır. Peki bunlar olduğunda ne yapacağız? Bir kere ilk önce derin bir bakışla öfkenin altında yatan anlamları fark ettiğiniz yerde yargısız ifade diliyle ben bunu her zaman çocukla konuşurum. Nokta nokta oldu ve çok sinirlendin. Böyle olduğunda çok sinirleniyorsun. Ben bir sınır koyduysam ve çocuk sinirlendiyse de bunu söylüyorum. Herhalde buna izin vermediğim için çok sinirlendin.
Galiba arkadaşların seninle oynamadığı için çok öfkelisin. Yani öfke tanıtım cümlelerine mutlaka altında başka nedenler varsa orayı açmaya çalışıyorum. Her çocuk bu kadar müsaade etmiyor. Bunu uyumadan önce yapabilirsiniz, oyun oynarken yapabilirsiniz ama bunları öfke anında yapmaya çalışırsanız bu iş tantruma kayabiliyor. Biliyorsunuz artık tantruma kaydıysa, yani öfke patlamasına gittiyse iş, temel prensibimiz ne? Temel prensibimiz derin bir nefes alıyoruz, kendimize sabır diliyoruz. Çocuk kendisine ve başkalarına zarar vermiyorsa o öfke geçene kadar bekliyoruz. Kriz geldiyse yaşanılır, ana prensip bu. Bizim için de böyle. Düşünsenize en öfkeli olduğunuz zaman da kimse gelip size bir şey anlatabiliyor mu? Pek anlatamıyor yani. O zamanlarda o öfkenin çıkması gerekiyor. Bir de gerçekten ben öfke çalışırken görüyorum ki üzerimizde şöyle bir baskı oluyor. Ben bu öfkeyi yani geçirmeliyim. Ben bu çocuğun öfkesini çözmeliyim gibi bir baskı oluyor. Çocuklar bunu biliyor musunuz? Çok hissediyorlar. Ya benimle değil öfkemle ilgileniyor diye hissediyor. Zaten eğer açıklama yaparken çocuğun git buradan, duymak istemiyorum ya da bağırarak böyle yüksek tepkileri artıyorsa biz açıklamaları o zaman durduruyoruz, sonlandırıyoruz. O mesafeyi, fiziksel mesafeyi ayarlayıp belli bir yerde bekliyoruz. Çocuk git içeri diyorsa içeride bekliyoruz. Çünkü orada artık kendi sinir sistemi, kendi öfkesi, o çocuk orada regüle olmayı bulmaya çalışıyor. Çok küçük çocuklar mesela bu tantrum yaşayan bir üç yaş arasındaki çocuklar gel der, kucağına al der, bırak der, oyuncağı istiyorum der, onu oraya koy, onu niye oraya koydun der. Her şey için öfke patlaması yaşayabilir. O sırada işte bizim bu konuştuğumuz öfkesiyle bana her şeyi yaptırmaya çalışıyor duygusu içimizde belirir. Bu da çocukla konuşulabilir. Sen galiba çok öfkelisin, sakinleşemiyorsun, ne yapsam olmuyor. Ben bir bekleyeyim, öfken geçince bakalım ne yapacağımıza diye çocuğa servis edilebilir. Yani o işte dedik ya benlik sınırlarının oluşmasında içeriden haber verme. Daha büyük çocuklarda bak öfkeliyken seni anlamam çok zor. Gel öfken geçince konuşalım. Mesela kendinizden haber veriyorsunuz. Eğer yanıt veriyorsa ben şunu söylüyorum mutlaka. Öfkelendiğin zaman bana kendini en iyi şekilde ifade edebilirsin. Öfkelendiğinde bana kendini öyle bir ifade et ki ne olduğunu anlayayım. Yani böyle o zihninden dikkatini çocuğun, dikkat zihninin bir dümeni çocuğa değil ama öfkesini referans alarak konuşma yapabiliriz.
Hatta ve hatta tam olarak söyle, tam olarak ifade et ne olduğunu diye de talep edebiliriz. Her zaman işe yaramaz ama işe yaradığı zamanlarda çocuğun daha fazla kendini ifade etmesine bir yatırım olur, bir araç olur. Böyle böyle öğrenecek çocuklar. Ondan sonra gene öfke zamanlarında değil ama başka zamanlarda öfkelendiğinde klasörü, çocuğun zihninde böyle bir klasör yok. Bir içgörüsü ve farkındalığı yok. Öfkelendiğinde klasörü oluşturuyoruz. Siz çocukluğunuzda öfkelendiğinizde ne oluyordu? Neler yaşıyordunuz? Öfke size nerelerde nasıl etkiler ediyordu? Yetişkin hayatınızda bile nelere sebep oldu? Öfkelendiğinizde aslında ulaşmak istediğiniz sonuca nasıl ulaşamıyorsunuz? Ya da öfkelendiğinde sen bana kendini çok güzel ifade edebilirsin gibi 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 bizim o zihin çarklarını çalıştıracak sözcük kalıplarına, referans noktalarına yönlendirmelere ihtiyacımız var. Dediğim gibi çocuk öfke krizine girdiyse bu dışarıda da olsa yatışması için beklemek. En zoru dışarıda. Çocuk, biz geriliyoruz dışarıda. Çocuk öfkelendiğinde etraftan bakacaklar ne olacak diye. Ancak biliyor musunuz, gerçekten öfkelenmiş bir çocuğun başında sabırla beklediğimizde aslında dışarıdan ebeveynliğimizle ilgili vay be helal olsunu görüyoruz. Yani kimsenin ne düşündüğü önemli değil tabii ama o sıradaki çaresizliğimiz aslında çocuğa daha çok geçiyor. Çünkü o sırada çocuk çok tedirgin hissetmeye başlıyor. Yani çocuğun o öfkeli halleri, zaten yönetemediği, ona henüz böyle kontrolünde olmayan o duygunun onu alıp götürmeye başladığı, çocuk yerlerde bile yuvarlandığı oluyor. Ya da böyle tuhaf tuhaf sesler çıkartmaya başladığı oluyor dışarıda. Orada tedirginliğimiz ne kadar artarsa o zaman çocuk diyor ki bizim lider bu işi yönetemeyecek. Yani benim bu duygum lider diyelim, otorite diyelim, oradaki yetişkini tedirgin ediyor diye hissetmeye başlıyor. Etki tepki, o tedirginlik tekrar yansıyor. Çocuk daha fazla huzursuzlukla öfkelenmesinin ya da duyguyla başa çıkamamasının ebeveyni tedirgin etmesinin etkisini daha fazla yaşamaya başlıyor. Böyle bir kısır döngü oluşuyor burada. O yüzden duracağız, bekleyeceğiz. Küçük açıklamalar, ufak yönlendirmeler, tepki alıyorsak susacağız. Gel buna sakinleşince bakalım yanıt alabiliyorsak deneyeceğiz. Ama ısrar ya da bu benimle ilgili duygularına ya da etraftan el alem ne derlere çok fazla düşmeyeceğiz. Çünkü burada önemli olan bizim çocuğumuzun ne hissettiği, sakinleşmesi ve yatışması, kimin ne dediği değil. Ama gerçekten de dışarıda öfke krizinin başında bekleyebilen yetişkinler için daha çok vay be hani evet okey gerçekten öfkesiyle başa çıkabiliyor. Yani kimin ne dediği çok önemli değil ama eğer dışarıdan ne düşünüldüğünü merak ediyorsanız benim genellikle gördüğüm bu oluyor.
Biz ne kadar şunu bilirsek o kadar rahat ederiz. Öfke çocuğun zihnini alarma geçiriyor ve ilkel zihin artık böyle impulsif dediğimiz tepkisel hareket etmeye başlıyor. Büyük oranda öfke bir çıktı, altında da hayal kırıklığı, çaresizlik, yetersizlik, bazen ilgi görememe, bazen açlık, bazen uykusuzluk yatıyor. Böyle olduğunda mutlaka o alt okumaları yapıp oralardan konuşuyoruz çocukla. Yani bu yüzden öfkeleniyorsun da olabilir. O zaman gel bakalım hani okulla ilgili konuşalım. O zaman gel bakalım ben seni uyardığım zamanlarla ilgili konuşalım. Eğer bir sınır koyduğunuzda, uyardığınızda öfkeleniyorsa. Ben bir ebeveynim ve arada sırada sana bazı kurallar koymak, senin sağlığınla ve güvenliğinle ilgili bazen seni uyarmak benim görevim. O zaman öfkeyle uğraşmazsınız. Öfkenin altında yatan anlamı isimlendirirsiniz. Yani görünür olan bilinç dışı malzeme bilinçte her zaman yatışır. Ya da uykusuz olduğunda bak gördün mü öfke nasıl da artıyor. Biz seni daha erken uyutalım ki sen bunu yaşama. Ya da gerçekten çok zor. Arkadaşların seninle oynamadığında, parkta bunları duyduğunda üzülmüş olabilirsin ve galiba bu seni öfkelendiriyor. Beni de öfkelendirirdi. Tek bir doğrusu yok. Bazen duyguyu kabul etmek, bazen olanı olduğu gibi söylemek, bazen de daha küçük çocuklarda yatıştırıcı olmak için çocuğun uyum iyiliği, çocuğun lehine olan her durumda bunu uygulamamızı gerektirir. O zaman da daha küçük çocuklarda da dikkat dağıtmayı, büyük çocuklarda da yani fırtına geliyor, baktınız ki nedensiz bir krize dönecek, öfke patlamasıyla sonuçlanacak. Aa ne vardı biliyor musun? Bir konu anlatmak, dikkati çekmek, o zaman da bunları uyguluyoruz. Yani üç dört tane metottan birisini devreye sokuyoruz. Zihin kaslarını çocuğun çalıştırmak ve aslında sembolik olarak o yatışma anlarına dolaylı olarak geçmesini sağlayarak zihninde böyle o nöronların bir araya geldiği bir ağ oluşuyor. Bu da tecrübeye dönüşüyor. Yavaş yavaş kendini regüle etmeyi öğreniyor. Ya da işte diyoruz ki sen bak öfkelendiğin zaman gel bana kocaman sarıl. Bakalım öfken geçecek mi? Ya da diyoruz ki öfke içimizde büyüyen, şişen bir kırmızı balon. Biz onu ağzımızdan uzaklara doğru üfleyelim bakalım öfke geçecek mi diyoruz. Ya da öfke üzerine gerçekten böyle biyolojisini açıklıyoruz. Bunu çocuklar çok seviyorlar. Yani öfkenin ne olduğunu somutlaştırıp, konuşturup, içindeki o duyguyu ona tanıtmak çok işimize yarıyor. Ben çok çocukta, çok ailede bununla ilgili sonuç aldım.
Biliyor musun, öfke bizim içimizde beliren bir duygu. Galiba öfkelendiğimizde içimizde bir volkan patlaması oluyor ya da şimşekler çakıyor. Aslında biliyor musun, üzüldüğümüz zaman da öfkelendiğimiz oluyor. Hayal kırıklığına uğradığımız zaman da öfkelendiğimiz oluyor. Ben de çocukluğumda nokta nokta olduğunda çok öfkelenirdim diyebiliriz. Yani yansıtırız çocuğa bu duygusuyla kendimizle temsil olarak bağ kurmasını sağlarız. Öfkeyle ilgili bu bölümü biraz daha öfke duygusunun altında yatan nedenleri, başka duyguları, başka olayları anlayabilmek için yapıyorum. Ama bir dönem var ki çocuğun saldırganlıkla ilgili içinde, zihninde, duygularında kocaman bir büyümenin olduğu bir dönem var. Yani saldırganlıkla ilgili, hatta bu ölümü konuşmaya, ölümle ilgili soruların geldiği zamana denk gelir. Bu dönemde bu çocuk o saldırganlık içinde çıkan kötücül duyguları tanımaya başladığında da öfkeli olduğunu görebilirsiniz. Bunu şimdilik ayırıyorum çünkü ölüm, saldırganlık, hatta cinsellik, çocukla cinsellikle ilgili gelen sorularla ilgili bir bölüm yapacağım. Ama saldırganlık duygularının, hani daha çok böyle çocuğun süper kahramanlar olduğu, oyunlarında öldürme temalarının çok çıktığı, böyle yumruklarını sıkarak içinde bu saldırgan duyguları taşıyamadığını gösterdiği beş beş buçuklu yaşlarda daha çok bunu, bunu görüyoruz. Onunla ilgili ayrı bir bölüm yapacağım ama burada öfkeyi tanıyalım. Hani biraz empatik bir bakış geliştirelim. Altında yatan anlamları biraz bilelim. Bu gözle bakalım. Siz de biraz bu gözle okumalar, çocuğu okumalar yapın. Çünkü çocuk bu kasımızı bizim çok geliştirir. Yani böyle bir kitap okur gibi, bir film izler gibi altta yatan nedenleri gördüğümüz zaman ve bunları çerçeveye aldığımız zaman, olumlu anlamda etiketleyip çocukla konuştuğumuz zaman da yatışmalar olabilir. Öfke üzerine çokça konuşacağız. Aslında öfke üzerine değil, biraz duyguları açacağım bundan sonraki bölümlerde. Hayal kırıklığı, çaresizlik, yetersizlik. Çocuğun duygusal dünyasına bir giriş yapalım istiyorum. Çocuğun duygularını ne kadar konuşur, duygusal dünyasını ne kadar anlar ve tanırsak o kadar daha çocuğun rahatladığını, yani duygularından konuştukça çok rahatladığını görebiliriz. Bitirmeden şöyle bir anımı paylaşayım. Hani fail bir anı bu. Başarısız bir anı tabii. Şimdi çocuk öfkeli döneminde olduğunda ben ailelere genellikle bana geldiklerinde diyorum ki evde bu öfkeli oyunları oynamasına izin verin. Hatta işte savaştırsın, dövüştürsün, kılıçlar, silahlar da biliyorsunuz çocuğun öfkesini dışarı çıkartmak için gayet serbest Benim yaklaşımımda, burada da bahsettim, sosyal medyada da anıyorum. Aileye de böyle bir geri bildirim vermişim. Yani çocuk bu öfke duygusunu çıkartması için evde mutlaka hayvanları, oyuncakları dövüştürsün vesaire yapsın diye. Bir hafta sonra aile geri geldi. Çocukla ebeveyn katılımlı seansla birlikte bakıyorum, oyun oynuyoruz. Çocuk vuruyor yani kılıcı babasının kafasına vuruyor. Babası da haliyle diyor ki hocam dediniz ki yani öfke duygusunu çıkartması için saldırgan oyunlar oynamasına izin verin dediniz. Yani tabii ki orada hemen düzelttim. Burada da bir örnek olsun diye söylüyorum. Yani asla oyuncaklarla vuramaz. Hani oyuncaklarla vuramazdan kastım da bunu illa çocuk vurmaya başladıysa bu farkı, bu ayrımı bilirsiniz siz. Dur bakalım orada bana vuramazsın diye dediğinizde daha çok yapma ihtimali de artar. Ben şöyle yapıyorum. Göster bakalım bana vurmadan oynadığını, ben de daha çok isteyerek hevesli oynayayım seninle. Ya da oyunun arasında bir özet geçiyorum. Küçük altyazı yapıştırıyorum. Hey, bizim oyunumuzda vurmak yok ama. Hemen alıyor. Şimdi karşısına geçip vurmak yok bana dediğimiz zaman çocuk diyor ki sinirlendireceğim zaman kafasına bir tane indireyim. Hey, biz vurmuyoruz ama. Ne kadar eğlenceli oynuyoruz, görmüyor musun? Nereden çıktı şimdi vurmak gibi böyle böyle yerleştiriyorum ben. Ama çocuk bununla yapmıyorsa, değil mi? Biz çocuğu takip ediyoruz. Bununla almıyorsa, bununla duymuyorsa, gelip bir tane yapıştırıyorsa durduk yere kafasına annesinin, babasının ya da benim, bana da burada olduğu oluyor. O zaman bir dakika burada duralım küçük dostum, vurmak yok. Vurmadan oynayacaksan devam edelim diyoruz. Yani nasıl girişte söyledim? on birim, yirmi birim, otuz birim, yüz birim öfke hangi birimde yaşanıyor? Biz bunun altında yatan durumlara bakıyoruz. Öfkeyle ilgili de konuşuyoruz ama vurma veya atma varsa da işte yeri gelince açıklıyoruz. Yeri gelince o zihnini yönlendiriyoruz. Yeri geliyorsa da sonlandırıyoruz. Öfke varsa ben yokum. Bana vuran birisiyle ben çok keyifli oyunlar oynayamam. Bana vuran birisiyle çok iyi ilişkilerim olmaz. Mutlaka kendimiz işte sınır koyma cümlesiyle bunu söylüyoruz ama bunu çocuk ilk vurduğunda ya da gelip küçük vurduğunda yaparsak çocuk karşısında bu davranışın bir karşılığı olduğunu görüyor ve biliyor. Daha çok biz yönlendiriyoruz, sevk ediyoruz. Çocuk bunları almıyorsa, bu çocuğun uyumunu, birlikteliğini, bir sosyalleşmesini etkileyecek bir durumsa da e, gerektiğinde diyoruz ki tamam, hani vurma varsa bu iş yok diyoruz. Bu anıyla birlikte de bu bilgiyi birleştirerek sonlandırayım. Çocuğun duygusal dünyasına, çocuğun duygularıyla ilgili konuşmasına daha çok yer vermek istiyorum. Çünkü duygularından çocuklar konuştukça çok rahatlıyorlar. Biz duyguları konuştukça çok rahatlıyoruz. Bugün yetişkinliğimizde duygularımızı konuşamamanın bedelini ağır ödüyoruz. Yani bugün yetişkinliğinde öfkelenen insanların da aslında altında yatan hayal kırıklığı, çaresizlik, yetersizlik duyguları oluyor. Ya da işte o kırılmışlık, incinmişlik duyguları oluyor. Ama biz duygulardan çok konuşan bir topluluk değiliz.
Gelin biz duygulardan daha fazla konuşalım, daha çok konuşalım. Böylelikle çocuğunuzun daha çok yatıştığını göreceğinize eminim. Onun da duygularını konuşması için mutlaka fırsat verin. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu duyguların oturması çok kolay değil. Yani insan gelişimi sıfır altı yaş gibi bir döneme sıkışmış durumda. Bugün kişilik kuramcılarının çoğu insan gelişiminin sıfır altı yaşta yüzde altmış beşinin tamamlandığını söylüyor. Yani büyümesi, diş çıkarması, boyunun uzaması, duygularının gelişmesi, yürümesi, sosyalleşmesi, birçok alanda çocuk aslında sıkışmış durumda. Biliyorum siz de sıkışmış, çaresiz ve öfkeli hissettiğiniz zamanlar oluyor. Bu nasıl çocuk böyle ebeveyn rehberliği sunuyor. Devam eden bölümlerde görüşmek üzere.